Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Heidi masalı. Bir zamanlar Alplerde karlarla kaplı dağların ardında küçük bir köy vardı. Bu köyde hayvanlarla iç içe doğal bir yaşam süren Heidi adında bir kız çocuğu yaşardı. Heidi'nin anne babası çok küçükken hayatlarını kaybetmişti ve Heidi dedesiyle birlikte dağın eteklerinde bulunan bir dağ evinde yaşardı. Dedesinin adı Alp Bey'di ve o Alplerin en bilge adamı olarak tanınırdı. Heidi dedesiyle dağ evinde mutlu bir şekilde yaşıyordu. Her sabah uyandığında penceresinden dağların zirvesine bakar, çiçeklerin, otların ve ağaçların güzelliğini seyrederdi. Dedesi ona her zaman doğa hakkında bilgi verir, dağların sırlarını anlatırdı. Heidi dedesinin anlattığı hikayeleri çok sevdi. Bir gün dedesi Heidi'ye çok büyük bir karar vermesi gerektiğini söyledi. Heidi dede ne dedi? Bir süre köyde kalman gerektiğini düşünmüyorum. Buradaki yaşam sana en iyi şeyler öğretir. Heidi şaşırmıştı. Ama ben bu dağları sevmiyorum. Dedeciğim, burada mutlu değil miyim diye sordu. Dedesinin yüzü hüzünlüydü. Biliyorum kızım ama senin geleceğin için köyde bazı şeyler öğrenmen gerekiyor ve köydeki insanlar seni çok seviyor. Heidi dedesinin sözlerini kabul ederek köye gitmeye karar verdi. Köydeki hayat dağ evine göre çok farklıydı. Heidi şehre alışmakta zorlanıyordu. Evler, dükkanlar ve insanlar arasında çok fazla kalabalık vardı. Heidi köydeki okula gitmeye başladı. Okulda çok nazik ve kibar bir kız olan Clara adında bir arkadaşı oldu. Clara sağlık sorunları nedeniyle tekerlekli sandalyeye bağlıydı. Ancak Heidi Clara'ya yardım ederek onu mutlu etmeye çalışıyordu. Heidi, Clara'nın sık sık yalnız hissettiğini gördü ve ona her zaman arkadaşlık teklif etti. Clara da Heidi'ye çok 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 sevdi. Onlar birlikte zaman geçirmeyi çok severlerdi. Bir gün Heidi ve Clara okuldan sonra birlikte ormanda yürüyüş yapmaya karar verdiler. Heidi Clara'yı sırtında taşıdı ve birlikte doğanın tadını çıkardılar. Heidi Clara'yı doğalarda gezdirirken Clara bir süre sonra daha fazla hareket etmeye başladı. Bu Heidi için büyük bir mutluluk kaynağıydı. Heidi Clara'ya her gün doğanın gücünü, sağlığına ne kadar iyi geldiğini gösterdi. Bir sabah Heidi bir karar verdi. Artık dağlardan gelen mutluluğunu ve neşesini Clara ile paylaşmak istiyordu. Heidi dedesiyle konuşarak Clara'yı dağa götürmeye karar verdi. Hep birlikte doğanın kalbine doğru çıktılar. Heidi ve Clara dağların huzurunda çok mutlu oldular. Clara, Heidi'nin yardımıyla her gün biraz daha iyi hissetti. Güneşin doğuşu, dağların doruklarından yansıyan ışık, her şey çok güzeldi. O günden sonra Heidi ve Clara birlikte doğanın sağlığını ve huzurunu keşfettiler. Heidi'nin sevgi dolu kalbi Clara'nın iyileşmesine yardımcı oldu ve birlikte dağların huzurunda hayatlarını daha mutlu geçirmeye başladılar. Heidi'nin hayatı insanlara sevgi ve doğa sevgisiyle mutluluk getirmenin gücünü gösterdi.